Herkese merhaba arkadaşlar. House Flipper'ın 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son hatırlarsanız adada bir tane ev almıştık. Evim böyle. Çok kişi yorumlarda abi evi boya lütfen. Abi yarrak gibi bir rengi var evin, boyar mısın? Dedim sizi mi kıracağım kardeşim? Bir like karşılığında niye boyamayayım? O ne amına koyayım? Kaç senesinde yaşıyoruz? Evi boyamak mı kaldı artık? Renk renk döşeyeceğiz. Desenli desenli, iskeletli, jartiyerli. Ben bunları korsanların gözünü korkutmak için yapıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Evet. Ön taraf şey olsun, iskeletli olsun. Şuradan ufuktan bir gemi anlaşırsa anasının namını tersten göreceğini bilsin. Benim içeride bakın taramalı duruyor. Tam böyle girişte ha. Bu tetiği açtığın anda ta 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 ta. Ama bu evin mimarisi aynı yarrak gibi yapılmış. Baksanıza oğlum şu bu ne yani? Buna ne gerek var? Kaldırsanıza şunu. Ben bunu yıkamıyor muyum balyozla? Amına vurulmuyor he. Tüh. Ya arkadaş özgürce ben bunu yıkamıyorum ki. Ya da onu yıkarsak belki ev yıkılır. Ne bileyim kolona benziyor ama öyle küçük kolon mu olur amına? Ulan adam var yine yalnızım lan. Lan adam var ama içinde kimse yok. Kuş sesi geliyor, ağaçta kuş yok. Yoksa bunlar yapay mı? Yoksa ben delirmiş miydim? Bilmiyordum. Kendimi yorgun ve hasta hissediyor. Sadece 31 çekiyordum. Bazen denize giriyor, 2 dakika yüzüp yoruluyordum. Ondan sonra küvette tekrar 31 çekiyordum. Hayatımın tam tamına 22 yılı böyle geçmişti. Artık sosyalleşmek istiyordum. Anam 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 anam. Adadayız ya galiba arkadaşlar. Oyun arkama huzurlu bir müzik koymuş. İyice yaşlılara bağladım amına koyayım valla. Of. Hem de kuş sesi de sürekli geliyor mikrofonda. Bana çok geliyor. Belki size o kadar fazla gelmiyordur da. Ben biraz yaşlandım sanki burayı tamir ederken. Tamam bunu da yap. Arkam da harika oldu. Arkam harika oldu derken evin arkası amına koyayım. Ben arkamdan size ne? Vallahi billahi. Tamam arkadaşlar bakın evin döşemesi de bitti. Şimdi size göstereyim. Ön taraf böyle iskeletli korkunç bir şey oldu. Yan taraf ağ mesela balık ağına benzer bir şey oldu. Bunlar hepsi göz korkutmak için korsan morsan dört bir yandan gelirse diye. Burada da flamingo mu ne amına koyayım, bu desen ismini bilmiyorum. Öyle rastgele bir şey yaptım. Ama eğer ki buradan bir gemi yaklaşırsa bunları görürse burada der hangi hamam oğlanı yaşıyor. Gelir içeri beni götümden siker. Niye? Gülle amına koyayım korsan görmüş. Güllü evi affeder mi? Direkt götümüze girer. Aslında bu gülü değiştirsem mi kafam etmedi ya. Bu güzel evimin duvarları niye o kadar boş ya? Birkaç tane de pano satın alayım. <laughs> Pano. Kulistik pano mu? Ya ne panosu? Amına koydum. Tablo tablo. Tablo. Pano. Amın panosu. Hele, hele lamba. Çıksın. Siktir. Amına koyduğumun lambası. Çok sana ihtiyacım yok. Buraya bir tane şömine koyacağım. Bu var ya arkadaşlar. Evimi ısıtır ya. Ulan yatağın yanına koysam acaba dumandan boğulup ölür müyüm? Ama neyse kalsın burada ya, abartma. Çok çok söndürürsün amına koyayım, yangın çıkarsa kendi denize atarsın. Lan yanıyor lan.
Bir dakika. Harika bir şey lan. Oğlum harbi. Oğlum koyayım, parayla her şey yapılıyor ha. Şömine var ve yanıyor. Biraz götümü ısıtam. Of, harika bir his. Tam tek eksik bir tane karım. Valla şömineli evim var. Seski kızlar eklesin. Şuraya da bir tane gemi fotoğrafı asıp tribe gireyim. Yani nedir? Gemimi bekliyorum ha. Hayatımı değiştirecek olan gemiyi bekliyorum. Anladın mı? Bu ne lan? Kadın fotoğraf karesi. Hayırdır amına? Bu kim? Hele bir neyse arkadaşlar, evimizi alalım. Şöyle buraya yerleştirelim. Gören de zeysin bizim karımız var. Bu karımızdır, çok özlemişiz, tamam mı? Ya karıcığım seni çok özledim ya. Canım karım ya, beni hiç aldatmaz. Öyle bir seviyor, öyle bir seviyor. Görseniz var ya, adeta bana ölüyor. Tamamdır, benim evimde yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Şimdi gidem el alemin evini biraz temizleyeyim. Konu büyük evi temizlemek için yardım lütfen. Merhabalar. Aleykümselam kardeşim. Sevgili eşim öldükten sonra evimizi sattım. Lan, ulan can, ulan can. Yazıktır ya. Çünkü hatırlamaya dayanamadığım birçok anıyı canlandırıyordu gözümde. Allah Allah. Yeni bir ev satın almayı düşünüyorum. Ulan yeni bir ev satın alacağını yeni biriyle evlensene aptal can. Ama aldığım evin biraz tadilata ihtiyacı var. Ancak ondan sonra taşınabilirim. He tamam, aynı evimi temizleyin, radyatör takın, bana takın. Ya arkadaşlar kısaca diye evimi dayayıp döşeyin. İki tane de kızı varmış canın. Tek kalmış ya. Neyse kabul ettim. Oğlum can harbi yazık ya. Eşek adamdır, ağladı ya o not yazarken. Vallahi o beni biraz üzdü. Nedir? Pasaklıyım, biraz şeylerini temizleyeyim gideyim ben burada. Çok işim yok zaten. Am hoşafına bak hele. Neymiş? Ben taşınıyorum, karıma çok üzülüyorum. Amına koyayım, küçük bir kulübede yaşasana. Yok, ben villaya taşınıyorum. Karın varken taşınsaydın, karının kıymetini bilseydin, gittikten sonra taşınıyorsun. Amına kodum. Ya ele pişman olursun can. Şerefini siktim. Ben buna bir havluluk demiştim, bir tanesi demişti abi bu havluluk değil, bu ısınmak için. Amına koyayım, görmüyor musun? Hem ısınmak için hem havluluk için. Sen bana ne şekil yapıp bilgi vermeye çalışıyorsun? Vallahi billahi yo. Yo bura şey der. Havluluk değil, ısınmak için. Hem ısın hem havlu nasıl amına koyayım? Kimse ne demiş değil mi arkadaşlar? Bunu da hemen döşeyelim. Ne kadar kirli bir ev lan. Şaka yaptım aslında, o kadar kirli değilmiş. Biraz abarttım arkadaşlar. Şov yaptım, kusura bakmayın. Hele benim evimi boya, benim kızlarım onu istiyor. Sen baba değil misin oğlum? Karı götürürken iyidir, çocuk yaparken iyidir, gel diyor sen benim evimi boya. Ulan biz de var ya millete evini boyuyoruz para için ha. Çocuk yapmasını biliyorsan kardeşim, geleceksin kendi kızın odasını da kendin boyayacaksın, bana yaptırmayacaksın.
Karım ölmüş. Gel benim çocuk şeyimin odalarını boya. Ne alakaysa amına. Bu arada kendimi geliştirdim ya arkadaşlar. Ben vakum makinesi iyice büyümüş, görüyor musunuz? Elektrikli süpürge olmuş. Tek seferde ne kadar süpürüyor. İşte baya geliştirdim kendimi bu oyunda. Paspasım değişmiş, sonra kırmızı olmuş. Oyun kendini geliştirmene fırsat tanıyor. Anlamadım, bu adam karısının öldüğünü niye bana söylüyor? Bana ne amına? Ben işçi adamım. Sen beni mi gözüne kestirdin? Yok karım ölmüş, bana mı evlilik teklif ediyorsun? Şerefsiz, ahlaksız seni. Ben gene de dedikodu yapmam. Ben her zaman işimi yaparım. Buraya küçük bir tane radyatör koyalım. Ya kalorifer ne radyatörü lan? Sanki var ya her şeyi bir dört dörtlük konuşuyoruz, bir radyatör eksik. Kalorifer bunun ismi. Sonuna kadar kaloriferi savunacağım lan. Başka ne var? Yatak. Sikerim, bir de ben renklerini seçmem. Al öyle rastgele koy, yatak burada kalsın. Hemen bilgisayar masası. Bilgisayar masası var ama bilgisayarları yok. Bunun ne biçim aile lan? Nereye koyayım bilgisayar masasını ya? Bilgisayar masası hemen burada olsun. Çık, burada priz de var. Çekil lan. Kız mı burada kalacak, sen mi burada kalacaksın? Çocuk ofis sandalyesini ne yapsın? Charles elbise dolabı. Aman. Ya boya çık siktir git, şimdi sana küfür ederim ha. Her yerde önüme çıkma ha. Ver bunu. Ahşap beyaz olsun ya. Zaten oda yeterince küçük, bir de kendimizi boğmayalım. Son olarak Max şifoniyer. Bu da siyah olsun. Siyah ahşap burada kalsın. Tam bu oda bitti. Tamamdır, memnun ettik herhalde. İyi, güzel. Burayı boyamayı unutmuşuz amına. Neyse bu odadan çıkalım. Çekil be. Bura kimin odası? Burayı yaptım zaten. Büyüktür ya, insan kayboluyor. Benle taşak geçiyor. Valla benim evim böyle büyük değil ya. Hayır orospu evladı, madem karın ölmüş sen niye çift kişilik yatak alıyorsun? Tek al. E demek ki sen eskort çağıracaksın sürekli. Ha işte sırlar açığa çıkıyor. Vira elbise dolabı. Elbise dolabıymış. Pasaklı herife bak. Sana elbise ne lazım oğlum? Zaten karın ölmüş değil mi arkadaşlar? Her gün aynı atleti giy git işe, kimse ne diyecek? Vallahi billah. Evet. Ondan sonra bu nedir? Ya şimdi sikerim radyatörü ya. Kitaplık ha. Kitaplık, sen kitap okuyor da bir de kitaplık istiyor. Maksat attığı eskortları biraz etkilesin ha. Yani ben bilge bir kişiliğim, anladınız mı? Hı hı, tamam abi, abi sen öylesin, tamam. Ben bunun evinden hızlıca gideceğim zaten. Yeter lan, korkuyorum belki birden gel eve bakmaya. Bizi bu çift kişilik yatak odasına atar. Çık çık çık. Ben çıktım evden arkadaşlar. Daha fazla o şerefsize hizmet etmek istemedim. 10.000 dolar tahmini karım oldu. Hala da şöminem yanıyor ya. Oksijen deposu. <laughs> Arkadaşlar bir tane orospu çocuğu ben bir mektup yazmış, ne dediğini bir türlü anlamadım. İsmi Alek. Yok sığınakta lazer yok, benim kalem var. Hele bir bakalım bunun evi nasıl bir şeymiş.
Bu mu lan? Bu mu kale amına koyayım? Sen sanki lahamda yaşıyorsun gibi bir görünüm var. Amına koyayım, eski bir terk edilmiş yeri kendine şey yapmış. Yuva yapmış. Bura kale değil. Adam kendi çöplüğünü kale zannediyor. Ben de başlığa şey yazayım o zaman. Kale... Hasiktir. Amına koyayım harbi büyükmüş lan bu, ciddi kale olmasın. Üstünde otlar motlar var. Oraya da bakmak isterdim ha. Vay amına koyayım bu arkadaşlar bence lan bu bildiğin kale kale. Adam yalan atmıyormuş. Orospu çocuğu doğru söylüyormuş. Dışarıdan bir ahır gibi duruyor da bu bildiğin kale arkadaşlar. Vallahi ilk defa bir kale temizleyeceğiz. Çok mutluyum. Sonunda bir değişiklik oldu ya oyunda. Hep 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 hep. Nereye kal? Kalenin dışını temizlemekle başlayalım. Abi abi kraldır lan kral. Şimdi bunun kalesi varsa bu adam bildiğiniz taşaklı biridir. Laf atmayalım. Evet efendim, ben çöpleri temizliyorum. Merak etmeyin. Ay üf. Sizin çöpleriniz bile ne kadar güzel kokuyor ya. Üf. Helal olsun abi. Ne yapayım temizle lan. Hadi. Bu kalenin sahibiyle tanışmak isterdim. Nasıl bir psikopat. Sene olmuş 2022 hala kalede yaşıyor. Nasıl bir adam acaba? Bu içeride belki ceset meset de çıkabilir. Çok kirli arkadaşlar. Baksana ben bunları nasıl toplayayım oğlum 2 saat. Don atlet var, konserve var. Pizza kutusu var. Amına koyayım dışarıda bir şey daha var. Bu ne lan? Alev makinesi kilidini açtın. Oğlum bu ne amına koyayım? Bu oyunda iyice saçmaladı ya. Ne yarrama yarıyor bu? Oo! Yakıyor amına koyuyor hepsinin. Yak! Çöpleri kolayla temizlemenin yolunu buldum. Ulan bu bildiğin otları da yakıyor lan. Allah Allah. Vallahi bildiğin. Ama yakıt bitti. Güzel güzel. Bir de bunun yakıtını satın aldım arkadaşlar. 2 adet yakıt lazım. Öyle kolay temizlenmiyor. Bir sürü para gidiyor bunun yakıtına ya. Değişik bir makineymiş ha. Otları filan da yakıyor. Çer çöpü. Biraz yakalım hele. Üf üf üf. Yeminime harika bir şey bu ya. Umarım demiri bile yakıyor. Amına koyuyor. Oğlum sen nasıl bir makinesin lan böyle? Bunu alacaksınız arkadaşlar. Taşağınızdaki kıllara tutacaksınız ki temizlensin. Her şeyi ben mi söyleyeyim oğlum? Böyle bir şey satılıyor mu bir yerde ya? <laughs> Oğlum kendimi var ya büyülü bir şey zannediyorum ha. Otları ne biçim yara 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 yara. Yak lan! Doğanın kanunu bu. Çok çıkarsan başını keserler. Her yerde bu böyledir. Ot da olsan, sik de olsan, çok uzarsan her zaman zararlıdır aga. İşte böyle oldu. Yol üstünde birkaç tane küçük kaldı. Onları da çok önemli değil arkadaşlar. Edemeyim amına koyayım. 2 saat hepsiyle uğraşam ya. Bas gitsin lan. Bazı yerlerde küçük şeyler kalmış. Yakalım.
Tamamdır yani komple bitti. Biraz da içeri gireceğim. İçeriği daha çok merak ediyorum. Ama son olarak bunları da temizleyeyim. Heh. Eğlenceliymiş lan burayı temizlemek. Saray oğlum diğer yerlere benzer mi? Açık alan. Bu işi sevmeye başladım yavaş yavaş. At. Bunlar galiba tuğla kalıntıları filan. Başka ne olacak ki oğlum? Taştır nedir? Gitmiyor bir de ağırdır biliyor musunuz? Belim ağrıdı be. <clears throat> Lan. Ya. Yarrak. Temizle hadi. Temizle. Sana izin yok lan. Burayı da yap. Eksiksiz olsun istiyorum. Paspasla al bunların hepsini. Oğlum bunlar kristal mi böyle parlıyor? Çalak mı biraz? Birkaç tane cebe mi atam ne? Ondan sonra duvarlar paspasla siliniyor arkadaşlar. Hep yazı yazmış birkaç tane serseri. İşte sahipsiz mekanı bulmuşlar. Her tarafa yazı yazmışlar. Tamam dışarısı bitti. Sırada içerisi var. Burayı nükleer sığınak olarak kullanıyorlar galiba. Ulan çekilin önümden tüpler. Sığınağımızı da hemen böyle temizleyelim hunharca. Üf üf ne kadar hızlı temizleniyor ya. Bu ne lan? Sigorta mı atmış? Çevir çıkar sok. Yap tamir et her şeyi. Temizleyelim bir de üstünü böyle. Sigorta yenilensin. Yenilenmiyormuş zaten lan. İçeri tekte temizleniyor alev makinesiyle bak. Kalk. Tüh! Amına kodum. Ejderha gibi her tarafa tek atıyor. Ne güzel bir makineymiş lan bu. Ben de diyordum büyük evler temizle temizle bitmiyor. İşte buna da güzel bir çözüm bulmuşlar. Hele bakalım bunlar neler istiyor odalarına. Bu nedir örneğin? Ahşap yemek masası. Ortaya dizelim o zaman. Tam böyle kanalizasyon üstüne. Tamam. İki tane istiyorlarmış. O zaman böyle uzunlamasına dizelim. Etrafına da 8 adet koltuk istiyor. 3 tane buraya. Bir tane buraya. Sonra bir tane buraya. Görsenize karşılıklı uzun bir masada yemek yiyorsunuz. Aşkınızla ne kadar havalı olurdu ya. Bunlar toplantı yapacak ya da yemek odası işte. Saraya modern bir tane koltuk istemiş. Koltuk da burada kalsın o zaman. Başka bu nedir lan? Modern ant lavabolu mutfak dolabı. Allah Allah. Abartmayın siz de amına koyayım. Moderni ne yapıyorsunuz? Televizyon da direkt burada olsun. Açalım hatta. Bakın deşik deşik kanallar var. Kafesli armatür. Bu neye yarıyor ki? Bu ışık mı yoksa alarm mı acaba? Kahve makinesi de mutfağın şeyinde kalsın. Ondan sonra bu ne? Bir tane daha asma televizyon istiyorlar. Zenginler ya. Bir tane yetmiyor, iki tane istiyorlar. Tamamdır, bu odada işim kalmadı ya benim. Yani güzel oldu denilebilir arkadaşlar. İki tane de televizyon aldım. Işığı var mı? Bunun ışığı nerede açılıyor? Ha, ışıkları bunlar. Güzel güzel aydınlatması da güzel ya. Sırada burası var. Bu variller ne yak lan? Hele bir yakalım, umarım patlamazlar. Patlamıyorlarmış. Temizle! Amına kodum. Sıt! Pas tutmuş her taraf ya.
Burada bir şey yapmamı istemiyor. Sadece değil kiri temizle. Bu varillerin içinde ne yapıyorlarsa bu amın evlatları insan mı eritiyor? Burası da hiç güvenli bir yere benzemiyor valla. Hızlıca hemen temizleyip ben siktir olup gideyim burada arkadaşlar. Vallahi hiç içime sinmedi açıkçası. Büyük evin getirisi de büyük oluyor. 17.000 dolar şimdiden bana kar bırakmış da bu ev. Harika harika. Oğlum bunlar hazine mi acaba ya? Neyse açmayak. Bizi bu varillere sokmasın orospu çocukları. Ne diye açam ki ben burayı? Vay, burası da sarayın içine açılıyor. Bak sarayın içinde de şey var lan. Ot mot var. Hepsini süpürek o zaman. Ay be oğlum ne kadar güzelmiş ya. Ne amaçla kullanıldığını kimse bilmiyor. Galiba burası bir sığınak sığınak. Zombi istilası olursa ya da bir virüs gibi bir şey olursa burada saklanacak hepsi. Gelip burada arada açık hava alırlar. Adamlar her şeyi düşünmüş valla. Otları temizleyelim. Hele bir bakayım üst kata bir de. Üst kata da çıkabiliyoruz abi. Abi heyran. Valla çıktım. Üst katın bütün otunu da temizleyeyim o zaman. Üst kattaki otlar temizlenmiyormuş. Evet arkadaşlar. Burası saçma olmuş. Ama manzarası güzel he. Her tarafı görüyor valla. Diyelim ki şuradan bir zombi geldi. Al alev makinesini amına ateşle. Hiçbir şey yapamazlar valla. Çok burayı kim kurmuşsa çok akıllıca kurmuş. Neyse atlayalım buradan. Evet. Üf üf üf. Harbi hayır patlanma be. Harbi çok kirli ha. Bu alev makinesi olmasaydı ben burada işim vardı baya. Çok büyük çünkü. Ben olsaydım burayı harem olarak kullanırdım. Sikerim zombi istilasını. Hele ikiye ayır. Burada 8 adet yatak. Burada bir gün saraya döşeyeceğimizi kim bilebilirdi ki? Harika harika işte. Ne oldum demeyeceğim, ne olacağım diyeceğim. Mesela ben düne kadar şey temizledim. Anaokulu, şu an kale temizliyorum. Yani sonuçta temizliyorum ama lüks bir yer temizliyorum. Kendimi geliştirmişim. 10 adet makineli tüfek istiyor. Evet burada savaşacaklar. Her tarafa asalım şu makineli tüfekleri. 10 tane ha. Kaç kişi kalacaksa amına. Adamlar kendi ortam hazırlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10.'yu da nereye koyayım? Böyle burada kalsın. Uf. Erkekseniz buraya girin amına. Bu piçlerin gözü kara ha. 10 tane silah. Yok anayın amı. Kim gelecek sanki? Anladım ben bunları. Bunlara bulaşmayayım. Ben paramı alıp çekip gideyim. Yorum filan da yapmayayım. Nedir bu? Ahşap masa. Her yerde ahşap masa. Koy buraya. Bunu da koltuğun önüne koy. Ne kadar değişik bir oda oldu buraya. Asma televizyon. İkisini de buraya asacağım. Ya da birini buraya asayım. Birini şuraya. Aynen aynen böyle.
4 adet aydınlatma sistemi. Bir tanesi burada kapının önünde olsun. Bir tanesi burada olsun. Sonra bir tane burada. Bir tane de burada. Işık nereden açılıyor? Aç ışığı. Çok güzel, aydınlatması harika. Burası da bitti. Burada ikinci toplantı odası. Başka yer kaldı mı diye bir bakacağım. Hele bura neymiş? Tuvaletmiş. Oğlum böyle lüks bir mekanın tuvaleti niye bu kadar küçük? Ve banyosu yok. Adamlar duş almıyor. Aynı benim kafada amına koyayım. Diyor ki bir savaş filan çıkarsa duş almamıza gerek yok. Ne yapacağız duşu? Eski pis klozeti satıp yenisini aldık. Tak. Ondan sonra lavabo al bir tane de. O da beyaz olsun ya. Her taraf karanlık zaten. Bari beyaz olsun lavabo. Adamlar her ne kadar duş almasalar da ellerini yıkıyorlar. Harika. Gerçekten bunların kafama etti bunların işi. Bu ne oğlum? Tak şunu lan. Su damlatmasın. Lavabonun bile 50 çeşit tıtık ve tıkı var. Takıyorsun takmıyorsun bitmiyor. Bak hele. Sanki ne yapacağız ama. Arkadaşlar hazır kuleyi temizlerken size bir hayat hikayesi anlatayım. Bir gün bir tane adam kralın kızını istemeye gitmiş, biliyor musunuz? Demiş ki kralım kralım kızınıza talibim. Kral da sinirlenmiş. Be orospu çocuğu, senin neyin var ki benim kızıma talipsin be adam demiş. Adam böyle bir bakmış, demiş ki sizin gibi bir kralım var. Kral şok tabi. Hem kızını vermiş hem götünü vermiş. İşte bu da böyle bir hayat hikayesidir. Hiç benim aklımdan çıkmıyor. Evet arkadaşlar, sipariş tamamlandı neredeyse, %99'u bitti. Gönderelim gitsin saray. Tamam. Ulan benim evim saraydan daha güzel lan. Yemin ederim benim evim saraydan daha güzel ve daha şık duruyor. Harika oğlum, bir insan daha ne ister? Bütün mobilyalar açık, denizi görüyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun dışarıda, bazen teknenle şehre gidip gelebiliyorsun. Harika bir şey yapmışım ya. Neyse arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.